Banka ve Sigorta İşçileri Sendikası 1972 yılında kurulmuştur. Sendika 1983 yılı itibariyle BAS adını alarak faaliyetlerini aralıksız devam ettirmiştir. Sendika Genel Başkanı Turgut Yılmaz'ı ziyaret eden ekiplerimiz çalışmalarını dinledi.
Sendikamız 1972 yılında bankacılık işkolunda kurulmuş. 1980 12 Eylül'ünde işkolu sendikacılığına geçilince adını BAS almış 1983'te. Dolayısıyla bankacılık ve sigorta sektöründe örgütlenme içine girmiş. Türk İş üyesi, Uluslararası Konfederasyonumuz UNU üyesi bir sendikamızdır. Kendim 1990 yılından itibaren Genel Başkanlığı BAS Sendikası'nda sürdürmekteyim. Merkezimiz Ankara'da iken genel kurulda bankacılık sektörünün İstanbul'a taşınmış olması ve genel müdürlüklerin İstanbul'da olmasından ötürü biz de genel kurul kararıyla sendikamızı İstanbul'a taşıdık. Şu anda İstanbul'da faaliyet göstermekteyiz. Bizim fiili üye sayımız 12.500. Her teşkilatımızı 6 tane şubemiz var, sendika şubemiz bizim. Doğal olarak her bölgede yılda iki kez, birincisi iş yeri temsilcilerine, ikincisi tüm çalışanlara yönelik eğitim seminerleri düzenliyoruz hafta sonlarında. Bu seminerlerde yani bir bölümünü çalışma yaşamına ilişkin, yani iş ve iş yasalarına, temsilcinin görevlerine ilişkin yapıyoruz. Diğerinde de sektörle ilgili bilgilendirme yapıyoruz. Yani uzman kişiler gelip bankacılık sektörüyle ilgili değişimleri, gelişmeleri anlatıyorlar. Dolayısıyla buradan hem sendika üyeleri bakımından kazançlı çıkıyor, üyeleriyle bütünleşiyor. İki, işveren daha verimli bir kalifiye eleman kazanmış oluyor. Yani
Bankacılık sektöründe örgütlenmenin yetersiz olduğuna değinen Turgut Yılmaz şöyle konuştu.
gerçekten bankacılık sektöründe örgütlenme alanında çok gerideyiz. Sadece biz değil, sektördeki sendikalar da öyle. Bunun birçok nedeni sayılabilir. Örgütlenme önündeki engeller hala ülkemizde devam etmekte. Şimdi bakın ben size çok net bir şey söyleyeyim. Dünyanın hiçbir yerinde bankacılık sektöründe grev yasağı yok. Biz ülke olarak diyoruz ki Avrupa Birliği'ne gireceğiz. Bütün standartlarımız Avrupa Birliği normlarına uygun olsun. Ama görüyoruz ki Avrupa Birliği ülkelerinin hiçbirinde grev yasağı yok. Sormak lazım, niye Türkiye'de bankacılık sektöründe grev yasağı var? Devlet bugün vergi az topluyorum diyor, bütçesi açık veriyor. Siz devlet olarak örgütlenmenin önündeki engelleri kaldırırsanız Bütün çalışanlar sendikalı ve örgütlü olurlarsa kayıt dışı ekonomi kendisinden ortadan kalkacak. Devlete gelir gelecek. Sigorta açık bu kadar vermeyecek. Kara delik olmayacak. Onun için devletimizden sendika olarak beklediğimiz birincisi bizim iş kolumuzda grev yasağının kaldırılması, iki örgütlenmenin önündeki engellerin ortadan kaldırılması. Bu devletimizin yararına. Doğal olarak çalışanların yararına, bu ülke insanların yararına.
Bankacılık sektörünü değerlendiren Turgut Yılmaz çalışma sistemleri hakkında şunları söyledi.
Bankacılık sektöründe banka çalışanının kafası rahat olması lazım. İş güvencesini hissetmesi lazım. Sendikasız olan işletmelerde en rahat belki işverenlerin sendikalı olmaya karşı çıkmalarının temel nedeni bu olabilir. Çok rahat eleman çıkartabiliyorlar. Performans sistemi getirdiler. Performans sistemine göre haftalık, aylık neyse. Bazı bankalar haftalık yapıyorlarmış. 15 sene çalışmış olabilir bir banka çalışanı. 15 senelik çalışmışlığı bir tarafa itilip son bir haftadaki performansına bakılıyor. Ve performansında düşüklük varsa atıyor. Bir tek belki işverenleri rahat ettiren, ama bakın demin örnek verdim. Sendikalı olan yerlerde böyle bir olay yok ama onlar daha iyi kâr ediyorlar. Yani siz ucuz işçi çalıştırarak işçileri sürekli tepesinde balyoz gibi, demokrasinin kılıcı gibi işten atmayı sağlayacak imkanlar, böyle bir tek şeyler sunuyorsanız o insanlar rahat değiller, huzurlu değiller. Dolayısıyla performansları zaten çok iyi noktada olmaz.
Turgut Yılmaz programımız aracılığıyla sendikalardan korkulmaması gerektiğine dikkat çekti.
Korkmasınlar sendikadan. Bakın bütün açık yüreklilikle ifade ediyorum. İş kolumuzda hangi sendikamız hangi işverenine zarar vermiş? Bir tane örneği yok. Ama banka patronları eğer sendikaların örgütlenmelerine mani olmayacak noktada olurlarsa inanın kendileri kazanacaklar. Çalışanlar mutlu olacak. Kendileri daha fazla para kazanacaklar. Korkmasınlar. Bunda korkacak bir şey yok. Biz diyaloğu ön planda tutan, kurumu ve çalışanı aynı anda düşünen, tek taraflı değil, yalnız çalışan değil. Hem kurum ayakta kalacak, hem çalışanlar da mutlu olacaklar. Bütün prensibimiz budur bizim.
Son olarak Sendika Genel Sekreteri Mustafa Eren'e mikrofonlarımızı uzattık.
Genel Mali Sekreterliğe ilk adımımı 2004 yılında başladım. En son 2012 yılında Genel Sekreter olarak seçildim. BAS Sendikası'nda şu an göreve devam etmekteyim. Sendikalı olmak bir avantajdır çalışanlar açısından. Maalesef sendikalılaşmanın önündeki engeller Olmadığından dolayı örgütlenmede sıkıntılar çekmekteyiz. Üyelerimize eğitim seminerleri düzenliyoruz. Diğer sosyal faaliyetlerimiz Kadınlar Günü var, 8 Mart, her yıl Kadınlar Günü'nü farklı illerde kutluyoruz. Her bölgemizde, sendikamıza bağlı 6 bölgemiz var. Her bölgenin kendi bölgesi içinde eğitim seminerlerini düzenliyoruz. Çalışan arkadaşlarımıza eğitim veriyoruz.